İpek böcekçiliği ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor soru cümlesi. Şimdi arkadaşlar ipek böcekleri dut yaprakları ile besleniyor. Yani A seçeneğindeki açıklama doğru bir yargı cümlesi. B seçeneği suni ipek üretimi, evet, e, Türkiye'deki ipek böcekçiliğini olumsuz yönde etkilemiştir. E, Türkiye'de ipek böcekçiliği dendiğinde akla ilk gelen illerden işte Antalya, Bursa, Diyarbakır, Muğla e, demek doğru olacak. Yine ipek arkadaşlar Türkiye'de çeşitli alanlarda işte giyimden, halı dokumacılığından ev eşyalarına kadar birçok alanda kullanılmaktadır. Şimdi ipek böcekçiliği üretimi yapılan alanlarda başka hayvancılık faaliyeti yapılmamaktadır. Arkadaşlar böyle bir sınırlama mümkün değil. Yani kırsal yerlerde birçok e, ekonomik faaliyet birlikte yürütülüyor. İşte hem tarımda yapılır, aynı zamanda küçükbaş, büyükbaş hayvancılık da yapılır veya arıcılık yapılır. Yani böyle bir yorum cümlesi yanlış. Cevabımız E seçeneğidir. Soru cümlesinden önceki açıklamada kıl keçisi özellikle dağlık ve engebeli alanlarda yaygın olarak görülmektedir diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman bu hayvancılık e, faaliyetinin nerede yaygın olduğu söylenemez. Şimdi hemen bu haritada gösterilen yerlerin özelliklerinden bahsedelim. Şurası Teke Platosu, şurası da Taşeli Platosu. Burada kıyıya paralel uzanan yüksek dağ sıraları var ve arkadaşlar burada elbette kıl keçisi yetiştiriciliği yaygın olacaktır. Ve şu dört numaralı Doğu Anadolu'da e, yine yer şekilleri engebeli, yine kıl keçisi hayvancılığı yaygındır diyebiliriz. Oysa ki bir numaralı yer arkadaşlar Trakya Ergene Ovası. Burası düz, burada yer şekilleri sade, ovalık bir arazi. Dolayısıyla burada kıl keçisi yetiştiriciliği yapılamaz. Yani cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar Türkiye'de büyükbaş mera hayvancılığı deyince akla ilk gelen yer Erzurum, Kars, Ardahan yöresi olacak. Yani şu dört numaralı e, alanda e, mera hayvancılığı şeklinde büyükbaş hayvan türlerinin yetiştirildiğini söyleyebiliriz. Bu durum üzerinde etkili olan en önemli unsur ise iklim şartları. Burada yaz mevsimi serin, e, kısa e, ve yağışlı geçmekte. Bu da doğal bitki örtüsünün bozkır yerine çayır örtüsü olmasına neden olmakta. Bu da mera e, hayvancılığına e, uygun bir ortam oluşturmakta. Yani cevabımız sonuçta D seçeneği olacaktır.
Türkiye'deki hayvan varlığı içerisinde sayı olarak en fazla koyun bulunuyor. Küçükbaş hayvancılık faaliyeti çok yaygın. Özellikle de koyun yetiştiriciliği. Bu durum üzerindeki en temel etken iklim ve doğal bitki örtüsü. Evet, karasal iklim ve bozkır bitki örtüsü koyun yetiştiriciliğine uygun. Arkadaşlar geri kalmış yöntemlerle mera hayvancılığı şeklinde yapılmakta koyun yetiştiriciliği, yani cevabımız A seçeneği. Şimdi et ve süt verimi zaten koyun hayvancılığında fazla değil. Arkadaşlar ticari olarak yapılması e, bu durumu açıklamaya uygun değil. E, bazı yerlerde temel ihtiyacı karşılamaya yönelik yapılıyor zaten. E, koyun ithalatının fazla olması da arkadaşlar e, zaten bir kere yerli yetiştiriciliği olumsuz yönde etkiler bu durum ve başka hayvan yetiştiriciliği yapılamaması. Oysa ki arkadaşlar koyun yetiştirilen yerlerde keçi de yetiştirilir ya da büyükbaş hayvan türleri de elbette ya da arıcılık ya da kümes hayvancılığı da yapılacaktır. Yani cevabımız sonuç olarak değişmeyecek A seçeneğidir. Arkadaşlar Türkiye'de bu verilen durumlardan hangileri arıcılığın gelişmesini sağlamıştır? Bir kere arıcılık faaliyeti üzerinde bitki çeşitliliği, bitki çeşitliliği üzerinde de iklim çeşitliliği etkili. Yani birinci ve ikinci öncüller mutlaka olacak. Yanıtımız içerisinde çiçeklenme farklı bölgelerde, farklı dönemlerde gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu da olumlu bir durum e, oluyor arıcılık üzerinde. İşte göçebe şeklinde kovanlar taşınarak e, arıcılık faaliyeti yapılıyor. E, yani o zaman üçüncü etken de bu durum üzerinde e, etkilidir. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar Türkiye'de son yıllarda mera hayvancılığı giderek azalırken besi ve ahır hayvancılığı giderek yaygınlaşmaktadır. Aslında bu olumlu bir durum, e, gelişmeyle ilgili. Şimdi bu durum üzerinde, yani besi ve ahır hayvancılığının yaygınlaşması üzerinde hangi durumlar etkili? Bir kere arkadaşlar besi ve ahır hayvancılığından e, modern yöntemler uygulanacağı için daha yüksek verim alınır. Yani üçüncül etken mutlaka söz konusu. Dördüncü e, açıklamayı da okuduğumuzda bakınız, dalgalanma daha az ve üretimde süreklilik sağlanıyor. Evet, çünkü iklim şartlarına bağlıdır mera hayvancılığı. E, iklim şartları elverişliyken işte gür ot örtüsüne bağlı olarak üretim artar. Ancak diyelim ki o yıl e, iklim şartları kötü geçti, yağışlar az oldu, kuraklık e, yaşandı. O zaman da üretim azalacak. Yani mera hayvancılığında dalgalanma olacak. Fakat ahır hayvancılığında hayvanlar yemle beslendiği için dalgalanma olmaz arkadaşlar.
Mera hayvancılığının maliyeti düşük ancak ahır hayvancılığının maliyeti yüksektir. Tesisler inşa edilir, özel cins hayvanlar beslenir, makine kullanımı ya da özel e, yemler e, kullanımı, bunların hepsi birer maliyet. Ve arkadaşlar daha çok çalışana ihtiyaç duyulmaz. Yani zaten modern tarım ve hayvancılıkta çalışan sayısı azdır çünkü makine kullanımı yaygındır. O halde cevabımız üç ve dört yani Edirne olacaktır. Arkadaşlar hayvancılığı geliştirmek için yapılan çalışmalar arasında hangisi gösterilemez diyor soru cümlesi. Şimdi erken kuzu ve dana kesiminin engellenmesi. Evet, bu yapılan çalışmalar arasındadır. Böylece arkadaşlar hayvan sayıları artış olacak, verim yüksek olacak. Şimdi soyları iyileştiriyoruz. Bu da arkadaşlar olumlu bir durum. Yani E, ithal ırklar getiriliyor. Bunlar melezleştirme yöntemiyle yaygınlaştırılıyor, çoğaltılıyor. İthal ırkların et ve süt verimi daha yüksek yerli ırklara oranla. Şimdi arkadaşlar besi ve ahır hayvancılığı yerine mera hayvancılığına yönelmek çok yanlış. Bu zaten arkadaşlar geri kalmış bir yöntem mera hayvancılığı. Bunun tam tersi olmalı. Yani mera hayvancılığından ahır hayvancılığına yönelmek gerekiyor. Hayvancılığı geliştirmek için. O zaman cevabımız C seçeneği. E, meralarda aşırı otlatma yapılmamalı. Evet, meralar e, tahrip edilmemeli, korunmalı arkadaşlar. Ve çiftçi bilinçlendirilmeli. Bunlar da yapılan çalışmalar arasında yer alacak. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Arkadaşlar bu taralı alanda bakınız Ankara ve çevresi e, en geniş alanda taralı olarak gösteriliyor. Şimdi Ankara deyince aklımıza ilk gelen hayvan türü tiftik keçisi olacaktır. Diğerlerine de değinelim hızlıca. İpek böcekçiliği bakınız Güney Marmara, Bursa yöresi, Antalya veya Diyarbakır olmalı. Arkadaşlar koyun bir kere İç Anadolu'nun geneli olmalı. Sığır dendiğinde Erzurum, Kars, Ardahan yöresi e, akla ilk gelen yerlerdir. E, kıl keçisi ise dağlık engebelik yerlerde, Toroslarda, yani şu Taşeli ve Teke platolarında çok yaygındır. Cevabımız C seçeneğidir. Büyükbaş hayvancılığın doğaya bağımlı bir şekilde yapılması demek geri kalmış yöntemler, yani mera hayvancılığı demek. Arkadaşlar büyükbaş hayvan türleri mera hayvancılığı şeklinde ülkemizin kuzeydoğusunda.
Erzurum, Kars, Ardahan yörelerinde bakınız buralarda çok yaygın. Burada işte üretim miktarı doğal koşullara bağlı. İklim şartlarındaki değişiklikten, doğal bitki örtüsünden etkileniyor. Ama diğerlerinde arkadaşlar e, besi ve ahır hayvancılığının yapıldığını söyleyebiliriz ülkemizin bu batı kesimlerinde. Yani o halde cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu haritada işaretli olan yerlerde hangi hayvancılık faaliyeti önemli ölçüde yetiştirilmekte, yapılmakta? Arkadaşlar bu verilen yerlerden bakınız, şurası Güney Marmara dikkatimizi çekiyor. Bursa yöresi, Ankara, Antalya, Diyarbakır, Hatay. Arkadaşlar buralarda ipek böcekçiliği en yaygın olarak yetiştirilir. Şimdi koyun yetiştiriciliği dendiğinde İç Anadolu'nun geneli olmalı. Arkadaşlar kıl keçisi Taşeli ve şu Teke platolarında, e, iç su balıkçılığı akarsu e, kolları üzerinde e, veya göllerde yapılmalı. İşte şu Beyşehir Gölü'nde. E, sığır yetiştiriciliği Erzurum Kars yöresi olmalı. E, o halde cevabımız B seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Türkiye'deki hayvancılık faaliyetlerinden hangisi üzerinde arkadaşlar iklim şartları etkili değildir ya da daha az etkiye sahiptir diyor soru cümlesi. Şimdi arıcılık kesinlikle arkadaşlar doğal bitki örtüsü dolayısıyla da iklim şartlarıyla ilgilidir. Ancak kümes hayvancılığı üzerinde iklim şartlarının bir etkisi yoktur. Kümes hayvancılığı kapalı ortamlarda yapıldığı için iklim şartlarından ya da doğal bitki örtüsünden etkilenmeyecek. Kümes hayvancılığının Türkiye'deki dağılışını belirleyen en temel unsur e, tüketim, pazar imkanlarıdır. Bu yüzden kümes hayvancılığı Türkiye'de e, özellikle batı kesimlerde e, Bolu gibi, Manisa gibi yani büyük ve kalabalık şehirlerin yakınlarında e, yoğunlaşmıştır. Arkadaşlar koyun yetiştiriciliği, bozkır örtüsü, e, ipek böcekçiliği, dut ağaçları ya da sığır yetiştiriciliği e, çayır örtüsüne bağlı olarak yapılmakta. Yani doğal bitki örtüsü e, ve iklim şartlarıyla ilgili olmaktadır. Cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki kültür balıkçılığından kastedilen deniz kıyısında yapılan kültür balıkçılığı. Bakınız bir de iç bölgeler işaretli olabilir. İç bölgelerde de tatlı su yani nehir ya da göller üzerinde yapılan kültür balıkçılığı istenebilirdi bizden. Şimdi biz kıyılardaki kültür balıkçılığı denilince arkadaşlar özellikle koy ve e, körfezlerde e, bu özel düzenlenmiş denizden ayrılmış havuzlarda yetiştiriliyor bu tür e, balıkçılık faaliyeti. Şimdi biz o zaman çok sayıda girinti çıkıntının olduğu yeri arayacağız. Evet, çok sayıda koyun bulunduğu, bakınız şu Güneybatı Ege yani Muğla kıyıları arkadaşlar kültür balıkçılığının çok yaygın olduğu yerdir. Türkiye'de en önde gelen yer burası. Denizde yapılan kültür balıkçılığında, yani cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar bu sorudan önceki açıklamada yarı kurak iklim şartlarına ve bozkır bitki örtüsüne dikkatinizi çekmek istiyorum. Buna bağlı olarak nerede koyun yetiştiriciliği yaygındır diyor soru. Bir kere Karadeniz kıyı kesiminde arkadaşlar bozkır doğal bitki örtüsü bulunmaz. Ve Erzurum Kars yöresinde de büyükbaş hayvancılık yaygındır. Çünkü çayır örtüsü geniş alan kaplıyor. Burada mera hayvancılığı şeklinde büyükbaş hayvan türleri beslenmekte. Arkadaşlar bir numaralı Muğla yöresinde de arıcılığın ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Yani bozkır denilince, yarı kurak iklim denilince, koyun yetiştiriciliği denilince akla ilk gelen yer İç Anadolu'nun geneli ve İç Anadolu'da şu Konya yöresinde üç numaralı alan. Yalnız üç olacak doğru yanıtımız sevgili arkadaşlar.